Bu bomba, adam öldürme, asma, kesme, devlet terörü de, münferit terörü de tamamen bitmesi lazım. Yani devlet terörü meşru gösterilirse adam da kendi terörünü meşru gösterir. Olmaz. Devlet terörü de olmayacak. Kan hiç akmayacak. Kan istemiyoruz. Bomba ne demek ya havadan? Ezbere sallıyorsun. Kimin başına gelirse. Aşağıda masum mu var, çocuk mu var? Ne var? Umursamıyorsun. Ne kadar korkunç bir olay ya. Ya ne kadar dehşet verici bir olay. Herkes birbirinden güzel.
Maşallah.
Maşallah. Siz çok şıksınız. Maşallah.
Maşallah. Bak ne diyor hanım kardeşimiz. Allah aşkıyla sevdiğim. Ceketin rengi çok şahane.
Maşallah.
Papyon yakışmış. Saçlarının bombesi çok güzel. Rüya gibisin diyor.
Maşallah.
Maşallah.
Semaver de çok güzelmiş. Ne kadar zevklisin diyor.
Maşallah.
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 Tesbihinizle uyumu da çok güzel kıyafetinizin.
Evet, ayakkabılarınızı
Maşallah.
Maşallah.
görmedi.
Kol düğmeleri.
Maşallah.
Ya ben şimdi tam anlayamadım yani. Ayakkabı güzel diyorsun.
Evet, maşallah.
Çok güzel, şahane. Harika.
Mükemmel.
Evet, normal dışarı çıkarken giyiyor.
Çok yakışmış.
Pek normal değil gibi.
Herhangi bir... Öyle mi?
Pek normal değil gibi.
Bana da öyle geliyor. <laughs>
O normalse bizimkiler hiç normal.
Evet. Yani evet.
Maşallah.
Tesbihi merak ediyorsunuz herhalde.
Yani elinize görebilir miyiz?
Mükemmel.
O kadar detaya giremeyiz.
Kol düğmelerini maşallah.
Kol düğmeleri de muhteşem.
Maşallah.
Kol düğmesi.
Evet.
Harika. Taşlar çok uyumlu. Hem tesbih hem kolye.
Evet. Gerçek olmayan bir taşı hiçbir zaman için istemem.
Maşallah.
Maşallah.
Yani. Tarkan acı acı bakıyorsun. Yabancı bir savunma dergisinde ilk defa bak açılmaya başladılar. Bu ünlü bir savunma dergisi. IŞİD'in çözümü acaba İslam'ın kendisinde mi diye bir yazı çıkmış. Yazıda Müslümanların bir lideri olması gerektiği, bütün dünya Müslümanların başında bir lider olması gerektiği mantığı savunulmuş. Açıkça Mehdi dememişler ama Müslüman aleminin bir halifesi olması gerekiyor demişler. Çünkü terör yapana Müslümanların lideri dese ki ne yapıyorsunuz dese konu biter. Hiçbir şekilde yapamaz.
Yani Müslümanların liderine bu işi yaptırmak varken gidip kendileri bombalamayla uğraşıyorlar. Ya Müslümanların liderine bıraksana sen. O durdursun terörü, anarşiyi. Sen niye giriyorsun bombayla şundan bundan da başını belaya sokuyorsun? Bölgedeki insanlara IŞİD'e katılmak dışında bir yol bırakmadılar. Amerika vuruyor, Rusya vuruyor, Fransa vuruyor. Halkı tek koruyan orada IŞİD olmuş oluyor. Halk da IŞİD'e akın akın sığınıyor. Halbuki İslam aleminin bir lideri olmuş olsa ona gider Avrupa devletleri söylerler. Böyle bir terör var, ne yapacağız? Onu demelerine bile gerek yok. Zaten öyle bir olay olmaz, biter yani. Konu kökünden biter. Ne PKK kalır, ne IŞİD, ne Taliban, ne El Kaide, hiçbiri kalmaz. O gün konu biter. Direnmeleri yersiz. Vurdukça halk IŞİD'e doğru yönleniyor. Kaçacak tek yön bırakmışlar. Yani Suriye hükümetine gitse öldürüyor, asıyor. Başka yere gitse başka türlü oluyor. Tek kurtuluşu IŞİD'miş gibi görünüyor. Öyle gösteriyorlar.
Talefer'den kaçan halkla röportaj yapmışlardı. Oradan bir kişi IŞİD bize çok iyi davranıyordu diye anlatıyor.
Canım IŞİD tabii ki yani oradaki azgınlara göre, PKK'ya göre, şuna buna göre halka en iyi davranan onlar.
Evet. Tabii. Evet.
Halk da akın akın o tarafa geçiyor.
Ve YPG'nin zulmünü anlatıyordu.
Tabii.
Evleri nasıl bombaladıklarını.
Onun için IŞİD'in, El-Kaide'nin, Taliban'ın hepsinin uyguladığı şiddetin ortadan kalkması için İslam aleminin başına bir lider gerekiyor.
İnşallah.
Bu lider de herhangi bir insan olmaz. İmam Mehdi'nin dışında bir kişiyi ne İran kabul eder, ne diğer ülkeler kabul eder, hiç kimse kabul etmez. Bir kere İran Mehdi'nin dışında lider kabul etmez. İran kabul etmedi mi zaten İslam alemi paramparça olur. Sünniler de yani Mehdi'nin dışında bir lider kabul etmezler. Çünkü her aleme, her hocaya karşılar. Her hoca birbirine karşı. Yani televizyona çıkan hocaların karşıtı olanlar, onlara taraftar olanlardan çok çok fazla.